Luli.
Mili, Zoom. Cıvıl cıvıl cıvıl, bu çok güzel bir şarkı. Cıvıl cıvıl cıvıl, bu bizim şarkımız. Keşkeş Zoom ve Mili yumurtada yaşar. Keşkeş Zoom ve Mili, bom bom bili bili bom. Keşkeş Zoom ve Mili çok komiktirler. Keşkeş Zoom ve Mili, bom bom bili bili bom.
Keşkeş Zoom ve Mili, bir de Bay Pinças.
Keşkeş Zoom ve Mili,
Bom bili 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 bom.
Şimdi bu şarkıyı birlikte söyleyeceğiz. Herkesin bildiği o güzel şarkıyı. Cıvıl cıvıl cıvıl, bu çok güzel bir şarkı. Cıvıl cıvıl cıvıl, bizim şarkımız. Cik cik. Sırt çantaları tamam mı?
Tamam.
Sırt çantaları tamam mı?
Tamam.
Ve gezi için başka neye ihtiyacımız olduğunu söylemiştik?
Piknik sepeti.
Piknik sepeti tamam mı?
Tamam.
O halde artık yola çıkabiliriz.
Hayır. Hayır, çıkamayız.
Neden ama?
Çünkü çam kozalağımı bulamıyorum.
O zaman çam kozalağın olmadan gideriz. Sen de onu başka zaman bulursun.
Çam kozalağımı bulmadan hiçbir yere gitmiyorum ben.
Çam kozalağına mı ihtiyacım var?
İhtiyacım var.
Hiç sorun değil.
Onu nereye koymuştun?
Bilmiyorum. Yanıma almayı unutmamak için onu güvenli bir yere koymuştum ben. Ama şimdi nereye koydum bulamıyorum.
Hı?
İşte Zoom. Eminim bu çam kozalağı sana aittir.
Bu benim çam kozalağım değil.
Ama bu harika bir çam kozalağı. Çok güzel. Bu keskin kenarlarıyla tam da bir çam kozalağı gibi. Tıpkı diğer kozalaklar gibi.
Bu sıradan bir çam kozalağı. Benim çam kozalağım değil.
Ama Zoom, bu gezi için neden çam kozalağını alman gerekiyor?
Çünkü yanımda olmasını çok seviyorum. O benim özel çam kozalağım. Hmm, onu çok uzun zaman önce bulmuştum ve her yere yanımda götürüyorum. Hmm.
İşte eminim çam kozalağım buradadır. Diğer kozalaklarla birlikte. Evet işte.
Hayır, bunlardan hiçbiri benim çam kozalağım değil.
Ne? Nasıl anladım peki bunu?
Çünkü biliyorum. Onun keskin kenarlarından birisi kırıktı. Ve onu sürekli ovaladığım için parlıyordu. Ve alt tarafında yaprak şeklinde küçük bir kırığı vardı.
Keş keş, o özel bir çam kozalağı. <laughs> Sıradan bir çam kozalağı değil.
Özel mi? Herhangi bir şey yapabiliyor mu peki? Yani mesela sihir numaraları falan yapabiliyor mu?
Hayır, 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 hayır. Sihir yapmıyorum. Hayır, hayır. Sadece benim ona ihtiyacım var, o kadar.
Bir fikrim var. Bir dakika bekleyin.
Zoom, yumurtanın içinde olabilir mi?
Hayır, oraya çoktan baktım. Orada değil. Yanımda götürmeyi unutmamak için onu güvenli bir yere koymuştum.
Nereye?
Unuttum.
İşte buldum. Onu buldum.
Ne kadar tuhaf bir çam kozalağı. Keskin kenarları yok ve rengi de pembe. Yuvarlak ve sert bir çam kozalağı.
O bir çam kozalağı değil. Zoom, baksana. Bu benim özel taşım.
Evet, onu hatırladım. Eskiden sen de onu yanında her yere götürürdün.
Önceden evet. Ama artık onu yanımda her yere taşımak istemiyorum. Bak Zoom, bu çok özel. Pembe ve pürüzsüz ve şekli kalbe benziyor. Belki de artık çam kozalağı yerine bunu yanında götürmek istersin. Ne dersin acaba?
Evet, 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 evet.
Teşekkür ederim Meli. Ama ben çam kozalağımı çok istiyorum.
Evet, öyleyse yola ne zaman çıkabileceğiz?
Siz gidin. Ben burada kalıp çam kozalağımı arayacağım.
Ama Zoom, bana kalırsa sırt çantanda ona çok benzeyen bir şey var galiba.
Hey Zoom!
Ne?
Bu senin. Bu senin çam kozalağın. Sırt çantanda duruyormuş.
Ah, bu benim çam kozalağım. İşte benim çam kozalağım. Yanımda götürmeyi unutmamak için sırt çantama koymuşum ve orada olduğunu unutmuşum. <laughs>
Pekala, artık gezimize başlayabilir miyiz?
Evet.
Evet.
Sırt çantaları tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ve sırt çantaları tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ve başka neye ihtiyacımız var demiştik?
Çam kozalağı.
O zaman hadi gidelim artık. La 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 la. Meli, Zoom.
Cıvıl cıvıl cıvıl, bu çok güzel bir şarkı. Cıvıl cıvıl cıvıl, bu bizim şarkımız. Keşke Zoom ve Mili yumurtada yaşar. Keşke Zoom ve Mili, bom bom bili bili bom. Keşke Zoom ve Mili çok komiktirler. Keşke Zoom ve Mili, bom bom bili bili bom.